Herkese merhaba. Çağdaşhaber.com sitemizin YouTube kanalındayız. İlk programımızı yapıyoruz. Yanımda genel yayın yönetmenimiz Veysi Sağlam var. Tabii ki ilk gündemimiz seçimler. Malum dün adaylar açıklandı. Kızgınlıklar var, üzüntüler var, mutluluklar var. Şimdi bunların hepsini Veysi ile beraber konuşacağız, yorumlayacağız. Veysi merhaba.
Merhabalar. Hayırlı olsun ilk programımız.
Hayırlı olsun ve uğurlu olsun. Bundan sonra tabii ki süreçte çok daha farklı programlar yapacağız stüdyomuzdan.
Yaparız elbette.
Hemen başlayalım. Listeler açıklandı. CHP ile başlayalım. Sen CHP listesini nasıl görüyorsun?
CHP listesi kimi kesimlerde bir hayal kırıklığı yarattığı kesin. Ancak bu hayal kırıklıkları çok büyük tepkilerle sonuçlanmadı. Yani insanlar, adaylar olgunlukla karşıladı. İçlerinde bir üzüntü mutlaka var. Konuştuğumuz aday adaylarıyla yaptığımız görüşmelerde bunları, bu kırgınlıkları hissettiriyorlar. Ancak kamuoyuna çok fazla yansıtma taraftarları değiller. Tabii listenin nasıl şekillendiğine ilişkin çeşitli yorumlar, iddialar var. Büyük bir elin değdiğini hissettiriyor yorumlar. Bir yıllarca Aktop Başkanlığı yapan, şu anda Trofet Başkanlığı yapan Sururi Çorabatır üzerinde bir tartışma sürdürülüyor. Tabii bu tartışmanın haklı boyutları var, haksız boyutları var. Bunu parti kamuoyu yakından takip ediyor. İkinci sırada senin de bildiğin üzere mevcut milletvekili Cavit Arı var. Seninle konuştuğumuzda geçen hafta Cavit Arı'nın listeye girebileceğini söylemiştin sen zaten. Buna ilişkin de, yani Cavit Arı'nın ismine ilişkin de farklı ortamlarda çeşitli tepkiler var. Tabii bunların perde arkasında ne yaşandığını, hangi hesaplarla bunların oluşturulduğunu biz bilemeyiz. Ancak bunlar dedikodu şeklinde, iddia şeklinde bir takım görüşmeler yapılarak listenin son şeklinin verildiği söyleniyor. Benim en büyük beklentim Polat Balkan'dı. Polat Balkan'ın parti içerisinde ve siyasal alanda verdiği mücadelelerle dikkat çeken bir isimdi. Listeye girebileceğini tahmin ediyordum. Yine Figen Çalıkuşu'nun listeye girebileceğini tahmin ediyordum ama maalesef bunlar olmadı. Parti kamuoyunda da bunlar bekleniyordu. Buna ilişkin başka adayların da girebilme ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyordu. Örneğin Devrim Kök, eski il başkanı Ahmet Kumbul, güçlü figürler bunlar.
Dördüncü sırada yer bulan Profesör Doktor Serap Yazıcı Özbudun Gelecek Partisi'nin kontenjanından listede yer buldu. Aslında baktığınız zaman Antalya'ya bu kontenjan yerleşimiyle bir taşla belki beş kuş vurulmuş oldu. Birincisi kadın aday olması. İkincisi önümüzdeki dönemde bir anayasal tadilat süreci yaşanabilir, yeni anayasa çalışmaları yapılabilir, ondan yararlanılabilir. Üçüncüsü bir engelli, görme engelli kendileri. Yani bu anlamda ben çok olumsuz bir isim olduğunu düşünmüyorum. Yani kontenjan belki ilk beşte iki fazla olabilir diye nitelendirilebilir. Hak veriyorum bu eleştirilere. Bir verilebilirdi. Yani dördüncü sıra ya da beşinci sıra olabilirdi ama iki kontenjanın Saadet Partisi'nden ve Gelecek Partisi'nden iki kontenjanın yer verilmesi yıllarca burada emek veren, partide çalışan diğer adayları biraz kırdı diye düşünüyorum. Bu yorumlar bana geldi, sana da gelmiştir. Siyasal alanda çalışan insanların yakından tanıdığı isimler. Hepsinin üzerinden tek tek durmaya gerek yok. Ama şunu belirtmekte yarar var. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya'da tarihinde en fazla kadın adayı bu seçimlerde göstermiş oldu. Bu çok olumlu bir şey. 17 kişilik listede 7 kadın aday var. Geçen seçimlerde, yani 2018 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Antalya'daki listesinde 5 kadın aday vardı. Antalya'dan bu seçimlerde büyük bir olasılıkla olağanüstü bir durum olmazsa birkaç kadın adayı Antalya listesinden mecliste görebileceğiz.
Benim yorumlarıma gelecek olursak, evet benzer aslında aynı şeyleri söylüyoruz. Listede bir el oldu, bir yönlendirme olduğu çok açık. Cavit Arı'nın listede olabileceğini söylemiştik ama ben olabileceğini söylerken içinden geçenin de olmaması gerektiğinden bahsettim. Çünkü mevcut tüm vekillerin bu dönem bence dinlendirilmesi gerekiyordu. Cavit Arı da bunlardan bir tanesiydi ama kendisine ikinci sıra gibi çok iddialı bir yerden yer buldu. Sururi Çorabatır konusunda yani turizm ve iş dünyasındaki başarısından tabii ki bir şüphemiz yok ama siyasetteki başarısı bir kapalı kutu şu anda benim gözümde. Bir sadece turizmci etiketiyle aday gösterilmesi çok yanlış. Çünkü bunun geçmişte Hüsnü Çölü'de biz bir örneğini yaşamıştık Antalya'da. Denizci, turizmci minvalinde bir aday olarak gösterilmiş fakat CHP çok da bir şey katmamıştı. Bunun dışında kadın adayı konusunda sana katılıyorum. Olmaz, çok fazla olması iyi. Serap Yazıcı konusunda sana katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Serap Hoca'nın tabii ki bilgi birikimi, tecrübesini tartışacak değiliz. Çok da donanımlı bir insan. Çok da katkısı olacaktır. Fakat Serap Hoca gibi donanımlı insanların bence Bakanlık düzeyinde, bürokrat düzeyinde kullanılması gerekiyordu. Özellikle Gelecek gibi, mesela Deva'da da böyle bir sıkıntı var. Şimdi Antalya, Gelecek, Deva gibi partiler için taşra. Dolayısıyla buradaki örgütlerde bir vekil çıkartmak için uğraşıyorlar. Bir vekil. Şimdi o bir vekili de genel merkeze kaptırınca burada Gelecek ve Deva örgütlerinde bir çatlama olabileceğini ben tahmin ediyorum. Çünkü aylardır seçime hazırlanıyorlar ve bir anda genel merkezden bir aday gösteriliyor. Dolayısıyla Serap Hoca doğru bir isim ama bence vekil olarak değil de PM'de düşünülebilirdi ya da bakanlıkta bir bürokrat olarak düşünülebilirdi. Orada yardımcı olabilirdi diye düşünüyorum. Saymaya devam edersek işte Mustafa Erdem eski il başkanı. Eski il başkanı olarak mı alındı? O zaman Ahmet Kumbul mesela niye alınmadı? Çünkü biliyorsun CHP'de şöyle bir gelenek vardır. Genelde il başkanlığı yapmış kişiler bir şekilde ödüllendirilir. Ahmet Kumbul'un da ben bu dönem bu ödülü alacak kişilerden biri olarak listede yer bulacağını düşünüyordum ama çok şaşırdım. Benzer şekilde daha önce il başkanlığı ve vekillik yapmış olan Devrim Kök'ün de sen de bahsettin. Onu da ben ilk 5'te 6'da kendisine yer bulabileceğini düşünüyordum. Olmadı. Tabii şu da bir gerçek. Yani her listeden sonra mutlaka sevinenler ve üzülenler olacaktır. CHP'nin bu listesi ama kamuoyunda genel olarak bakıldığında çok da tatmin edici değil. Fakat örgütün, daha doğrusu Millet İttifakı bileşenlerinin her şeye rağmen seçime yönelik olarak çalışacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü karşılarında 20 yıllık bir AK Parti iktidarı var. Artık yani AKP'yi yıkmak, iktidarı değiştirmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Dolayısıyla da listeye bakmaksızın Millet İttifakı bileşenlerin çalışacağını ben tahmin ediyorum.
Aslında şöyle bir katkı yapmak istiyorum. Değindiğin nokta çok önemli. Cumhuriyet Halk Partisi aslında Türkiye genelinde ittifaka çok büyük bir oran ayırdığını düşünüyorum. Bana göre bu oranın seçilme ihtimali olan oran 33 kişi. Toplam sayı ise ittifakın Cumhuriyet Halk Partisi'nde yer aldığı toplam sayı ise 76'nın üzerinde. Bu çok ciddi bir rakam.
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda biraz sanırım işi aceleye getirdiğini düşünüyorum. Bunun sonuçlarını nasıl alacağız? İleriki dönemde nasıl şekillenecek? Bu milletvekilleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında elbette kalmayacaktır.
Yani.
Kalanlar olur mu? Bunu zaman gösterecek, süreç gösterecek. Bunların katkıları Cumhuriyet Halk Partisi'ne mutlaka olacaktır. Onu tartışmıyoruz.
Ama oranın Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüklenen oranın çok fazla olduğunu düşünüyoruz. Örneğin ittifaktan İyi Parti'nin listelerinde aday olmadığını düşünüyorum ya da henüz kamuoyuna yansımadığını düşünüyorum. Hatta İyi Parti'den 5 milletvekilinin de fermuar sistemiyle bazı illerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden aday gösterildiğini de biliyoruz. Yani dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ittifak partilerine büyük bir oranda kontenjan ayırdığını düşünüyorum ve bununla birlikte handikaplar yaşanabilir. İşin hazırlık kısmında neler yaşandığını bilemiyoruz ama sanki biraz aceleye getirilmiş gibime geliyor. Bunun sonuçlarını önümüzdeki dönemde seçimden sonra çok net bir şekilde göreceğiz, tartışıyor olacağız. Peki sen ne düşünüyorsun AKP'deki listeyi ve AKP'nin liste dağılımını? Türel biliyorsun liste dışında kaldı. Türel'in liste dışı bırakılmasını ileriki dönemde iktidarlarını sürdürmeleri halinde bir bakanlıkla mı sonuçlandıracaklar yoksa bu şekilde milletvekilliği yapmadan, siyasete girmeden devam mı edecek Türel?
Önce listeden bakalım. Yani mevcut adaylar üzerinden gidelim. Sonra Türel'le konuşuruz. Birinci sırada Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanı, Mustafa Köse, Tuğba Vural Çokal, Kemal Çelik, Atay Uslu, İbrahim Ethem Taşçı'ya gidiyor. Sonra 7. sırada ilginç bir isim var. Kudüs Müftüoğlu, Antalyalı hakemdi kendisi. Sonra MYK Başkanlığı falan yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi tabii Çavuşoğlu'nun buradan gösterilmesi çok garipsenecek bir şey değil. Mustafa Köse zaten Antalya'da hani partili partisiz diyelim. Herkesin takdir ettiği, beğendiği bir siyaset, bir profil, bir siyasetçi. Burada iki isim var. Tuğba Vural Çokal ve Kemal Çelik tartışmalı. Bunlar 3 ve 4. sırada şu anda. Tuğba Vural Çokal biliyorsun İYİ Parti'den AK Parti'ye geçti. Geçiş sürecinde işte akrabalarla ilgili bir sürü iddia ortaya atıldı Manavgat Hastanesi ile ilgili. Bu ismin tekrar 3. sırada gösterilmesi bence AK Parti açısından çok büyük sıkıntı yaratacaktır. Çünkü hala o tartışmalar Manavgat'a devam ediyor ki Tuğba Vural Çokal sahaya çıktığı zaman bunlar kendisinin karşısına çıkacaktır. Kemal Çelik de biliyorsun yıllarca MHP'den Büyükşehir istedi, vekillik istedi. En son olmayınca AK Parti'de kendisine yer buldu. Şimdi tekrar oradan 4. sırada. İlk ben özellikle Tuğba Vural ve Kemal Çelik'in sağlıklı seçim olduğunu düşünmüyorum. Çavuşoğlu ve Mustafa Köse çok doğru ama bunların dışında 3 ve 4. sıranın çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Türel'e gelecek olursak, yani yenilen pehlivan güreşe doymazmış misali. Menderes Türel Büyükşehir'i bir aldı, bir kaybetti, bir aldı, bir kaybetti. Şimdi gene aday oldu ve aday gösterilmedi. Yani listede olmadı. Yani tabii bunun üzerine hani ceklerle, caklarla konuşmak bence çok doğru değil. Hani iktidar olursak bakanlık olur mu? Yok bakanlık yardımcısı verilir mi? Ya bunlar çok doğru Konuşmalar değil. Burada önemli olan bence Menderes Türel'in aday olup hiç aday gösterilmemesi. Çünkü eğer Menderes Türel'e bir bakanlık veya bakan yardımcılığı sıfatı verilecek olsaydı emin ol, biliyorsun Recep Tayyip Erdoğan prensim derdi Menderes Türel'e. Öyle bir şey olsaydı mutlaka genel merkezden Menderes Türel'e sen aday olma, biz seni başka türlü kullanacağız mesajı gelirdi.
Yok, ben soruyu şunun için sordum.
Dolayısıyla
Çünkü kamuoyunda Menderes Türel'in çevresi bunu bu şekilde dillendiriyor. Yani bekleyin, buradan bir bakanlık çıkacak şeklinde yorumluyorlar. Bu benim görüşüm değil.
anladım. Ya o şey birazcık Menderes Türel ve çevresinin aday göstermemesine karşı bir atak olarak ben değerlendiriyorum. Yani kesinlikle Menderes bir savunma, hani bu bir aslında Menderes Türel yine kaybetti diyebiliriz.
Bir savunma olarak.
Daha önce Mustafa Akaydın ve Muhittin Böcek karşısında kaybetmişti.
Muhalefete kaybetti. İşte şimdiki parti içinde partiye kaybetti.
Parti içinde kaybetti şu anda. Onun karşısında böyle bir savunma yapıyor.
Peki İyi Parti'deki listeyi nasıl buluyorsun? Sen İyi Parti'yi yakından takip ediyorsun.
Vallahi şimdi İyi Parti tabii listeden çok herhalde Okan Kocakaya'nın durumunu konuşmak gerekiyor. Demre Belediye Başkanlığı istifa etti.
Evet, evet.
Tabii hepimiz şey düşündük, yani herhalde genel merkezde konuştu, genel başkanla konuştu, böyle bir karar aldı ve seçebilecek yer garantisi aldığı için istifa etti dedi. Sonraki süreçte öğrendik ki Okan Kocakaya bu istifa sürecinde, yani vekillik belediye başkanlığından istifa sürecinde genel merkeze danışmamış. Ya bu da bir tabii iddia ama bu güçlü bir iddia.
Evet.
Şimdi ya akıl alır gibi değil. Siz belediye başkanlığından istifa ediyorsunuz vekillik için ve genel başkana danışmıyorsunuz. Burada Okan Kocakaya'da bir iletişim sorunu olduğunu ben tahmin ediyorum. Sonra aday göstermeyince zaten işte farklı iddialarla partisinden de istifa ettiğini açıkladı.
Ama iddiaları son derece yerinde değil miydi?
Yerinde.
Temayüle gösterdiği ve temayülde hile yapıldığına ilişkin iddialar yerinde değil mi?
Ya yerinde ama şöyle, şimdi biz de biliyorsunuz geçen hafta onun haberini yaptık. Temayüldeki hileler sıralamayı çok değiştirebilecek durumda mıydı? Ya bence değildi. Çünkü baktığın zaman Serik'te, Muratpaşa'da, bir ilçe daha vardı hatırlamıyorum. Orada vardı ama hani sıralamayı değiştirebilecek bir hile miydi veya
Sanırım bu noktada şeyi tartışmakta yarar var. Yani temayülün nasıl şekillendiğini, kimlerin orada oy kullandığını, kimlerin oylarıyla kişilerin, adayların sıralamaya girdiğini değerlendirmekte yarar var.
bir kere temayül çok, katılım çok azmış, onu ben sana söyleyeyim. Ama ya burada şunu da konuşmak lazım. Şimdi temayülden çıkan sonuçlarla açıklanan aday listesi aynı değil.
Evet.
Şimdi madem açıklanan liste, ya madem böyle olacaktı neden temayül yapıldı?
Evet.
Şimdi temayülden birinci, ikinci, üçüncü çıkan kişi veya beşinci çıkan kişi bunun hesabını kime soracak? Kimden bunun hesabını soracak?
Dolayısıyla mesela bu CHP'de de benzer bir sıkıntı yaşandı. Şimdi ya temayül yapıyorsanız o sonuca sadık kalacaksınız ya da bunu yaparken de partinin şöyle bir açıklama yapması gerekirdi. İyi Parti için de geçerli. Biz temayül yapıyoruz ama buradan çıkacak olan kesin sonuçlara göre hareket etmeyeceğiz. Bu bizim için sadece bir işte öngörü olacak gibi bir açıklama gerekirdi. Ne CHP'de ne İyi Parti'de böyle bir açıklama olmadı. Dolayısıyla ben bu temayülün hem CHP hem de İyi Parti için bu dönem için çok sağlıksız olduğunu düşünüyorum. Problem yaratacak bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Gene aynı şekilde İyi Parti listesine baktığımız zaman Uğur Poyraz, Aykut Kaya, Ali Adnan Kaya eski il başkanı biliyorsun. Ayşen Kurt ismi çok tartışılıyor. Burada tabii bir de Mehmet Başaran var. Vekillik için il başkanlığından istifa etmişti.
Seçilebilecek noktada değil bence.
Değil, hatta dün tweet atmış. Bu listeyle iktidara gitmek zor diye bir tweet'i var.
İstifa gelir mi sence?
Yok, gelmez. Çünkü düşünmüyorum ben geleceğini. Çünkü Mehmet Başaran siyasette
Antalya'nın listelerinden gelir mi peki? Yani sadece İYİ Parti ölçeğinde değil de.
yani şu an düşünmüyorum, sanmıyorum. Çünkü şimdi her partiye baktığın zaman işte CHP'de 150 galiba değil mi aday vardı? 115 miydi? Yani 115, 107 adaydan 17 tanesi gösterecekti.
107.
Yani %10'u neredeyse. Dolayısıyla o 17 arasına girmek bile bence birçok insan, birçok aday için, aday için büyük başarı. Dolayısıyla ben istifa geleceğini düşünmüyorum. Her dönem bu olan şeyler. Yani siz az önce söyledik işte hani Polat Balkan, Ahmet Kumlu, Devrim Kök, hani kesin dediğimiz insanlar bile girmedi.
Elbette.
Şimdi onların en başta istifa etmesi gerekir.
Çoğu olgunlukla, kırgınlık var ama olgunlukla karşıladı.
Yapacak bir şey yok. Yani şu anda Millet İttifakı, CHP, İyi Parti ve diğer bileşenler iktidar yolunda uzlaşmış durumdalar. Ne olursa olsun yollarına gideceklerini düşünüyorlar. Ben senin yorumlarını alayım hemen AKP ve İyi Parti hakkında.
Yani AKP geçmiş bu mevcut dönemde 5 milletvekili çıkardı. Önümüzdeki seçimin sonuçlarına göre kaç milletvekili çıkarır? Ben aynı sayıyı koruyacağını sanmıyorum. İyi Parti'nin düşecek diye tahmin ediyorum.
Düşecek mi, artacak mı?
İyi Parti'nin de sayısını koruyabileceğini, korursa bir başarı olarak görüyorum, öyle nitelendiriyorum. Bunların dışında ben Yeşil Sol Parti ve TİP'teki ivmeye dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Yani isim bazından ziyade bu iki partiye olağanüstü bir ilgi vardı ve özellikle TİP'te kadın aday sayısı çok dikkat çekiyor. Emekçi sayısı, halktan insanların sayısı inanılmaz dikkat çekici. TİP'in listesinde 17 kişilik aday listesi çıkardılar Antalya'dan ve 10'u kadın.
Yine Yeşil Sol Parti biliyorsun emek ve özgürlük bileşenlerinden oluşan, TİP'in dışındaki bileşenlerden oluşan HDP'nin de aralarında olduğu partilerin Yeşil ve Sol Parti'den liste hazırladığını biliyoruz. Oradan geçmiş 2018 seçimlerinde olduğu gibi fermuar sistemini uyguladılar ve 8 kadın aday çıkardılar bu seçimde de, bu seçim öncesinde de. Listenin ilk sırasında Yeşil ve Sol Parti'de Saruhan Oluç var. Geçen dönem Kemal Bülbül vardı. Bir önceki dönem yine Saruhan Oluç vardı. Saruhan Oluç'un ardından bir kadın isim, sonra bir başka erkek, sonra kadın. Sıralama bu şekilde gidiyor. Fermuar sistemiyle gidiyor. Simge isimler var bu iki listede. Hem TİP listesinde hem Yeşil Sol listesinde. Birincisi Gar katliamında, 10 Ekim Gar katliamında hayatını kaybeden Korkmaz Tedik'in annesi Zöhre Tedik var. TİP Partisi'nde de çevre mücadeleleriyle tanınan Aysin Ali Ulvi Büyüknohutçu'nun kızları Emine Büyüknohutçu var TİP'in listesinde. Bunlar Tuncay Koç da çevreci bir avukat, Antalya Barosu'nun yıllardır kent suçlarına karşı mücadele veren bir avukatlarından değerli bir insan.
Aynen Tuncay Koç da var mesela, onu da eklemek lazım. Önemli bir isim.
Bunların hepsi çok kıymetli. Öte yandan TİP'in ayrı bir liste çıkarması, Yeşil Sol'un ayrı bir liste çıkarması Antalya gibi bir kentte ve Barış Atay'ın Hatay'ı bırakıp Can Atalay için Hatay'ı bırakıp Antalya'ya ikinci sırada bulunması beraberinde bazı riskleri taşıdığını tahmin ediyorum, öngörüyorum. Yani Antalya seçmeni 3 parti arasında bir milletvekilinden olabilir. O 3 parti de Cumhuriyet Halk Partisi, Yeşil Sol ve TİP. Yani buradaki oy dağılımının milimetrik, metrik hesaplar üzerinden yapılması gerekiyor. Aksi durumda bu 3 parti bir milletvekilini başka bir partiye verebilir. Yani bunun hesaplarının yapılmış olması gerekiyordu. Yapılmış mı? Çok sanmıyorum. Burada da bir stratejik hata olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii yani Türkiye'deki son dönemdeki işte ekonomideki bu kriz, işte Maraş depremi arkasından yaşananlar ve 2018'den bu döneme yani son 4-5 yılı kapsayan süreci düşündüğümüzde zaten Türkiye'de bir sol akımda bir yükseliş var. Bundan da en çok pay alan partinin ben de TİP olduğunu düşünüyorum. Antalya'da da senin de bahsettiğin gibi çok kıymetli isimler aday gösterildi.
Başarılar diliyoruz. Tabii bir de MHP var. Yani MHP tabii ki eski çizgisinde değil. Abdurrahman Başkan geçen dönemki tek milletvekili. Bu dönem tekrar birinci sıradan aday gösterildi. Son il başkanı Hilmi Durgun ikinci sıra. Bir önceki il başkanı Mustafa Aksoy üçüncü sırada. Yani Cumhur İttifakı'nın ortağı olan MHP'nin bu dönemde geçen seçime göre çok daha durgun bir seçim geçireceğini ben tahmin ediyorum. Yani bir vekil sanki MHP için bence büyük bir başarı olur diye düşünüyorum Antalya için.
Şeyi de hatırlatmakta yarar var. Bütün partilerin kadın adaylarını saydık ama AKP'den de 4 kadın milletvekili gösterildi 17 kişilik listede.
Evet.
Bence düşük olduğunu düşünüyorum. Yani bazı illerde mesela liste başı ya da genç adaylar gösterildi ama burada 4 kadın adayın düşük olduğunu düşünüyorum. MHP'de ise 2 kadın aday var 6 ve 12. sırada. Bunun seçilme ihtimali çok zayıf, oldukça zayıf 6. sıranın üzerinde, 12'nin mümkün değil. Yani seçilme noktasında da sayısal bakımda da hem MHP'nin hem de AKP'nin düşük temsiliyet oranı verdiğini düşünüyorum kadınlara.
Veysi Sağlam'la beraberdik. Listeye değerlendirdik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.